Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı Saadet Partisi'nde krize neden oldu. Haymana mutabakatı heyeti Kılıçdaroğlu'nun adaylığını tanımadıklarını açıkladı ve parti yönetimini milli görüş davasına ihanet etmekle suçladı.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımız olarak.
6 Mart gününü biz Milli Görüş'ün tarihine geçmiş kara bir leke olarak kabul ediyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı Saadet Partisi'ni karıştırdı. Parti içinde aktif görevleri olan Haymana Mutabakatı heyeti Karamollaoğlu yönetimine sert tepki gösterdi.
Biz bunu Milli Görüş'ün kendini reddi anlamına gelir. Saadet Partisi'nin Milli Görüş'ün mirasını reddi anlamına geldiğini ifade ediyoruz ve bunların hiçbirini içimize sindiremiyoruz. O gün, o gece birçok teşkilat mensubumuz bizi aradı. Birçok teşkilat mensubumuz çok üzüldü ve ağladı.
Saadet Partilileri üzen en önemli konu Kılıçdaroğlu'nun adaylığının Karamollaoğlu tarafından parti genel merkezinde açıklanması oldu. Sloganlara da tepkileri vardı.
Milli Görüş partilerini laikliğe karşı bir odak noktası olarak kabul ediyorlardı. Bu CHP ve sol zihniyet Erbakan Hoca'yı gördükleri yerde Erbakan Hoca'yı Türkiye laiktir, laik kalacak sözleriyle protesto ediyorlardı. Ve bugün bu insanlar geldiler. Bizim partimizin genel merkezinde organize ettiği bir organizasyonda Türkiye laiktir, laik kalacak dediler. Milli Görüş Hareketi'nin içerisinde olup da o slogandan rahatsız olmayacak hiç kimse yoktur. Sadece menfaati gereği susar. Oradaki arkadaşlarımız da bunu yaptılar.
Haymana Mutabakatı Başkanı Hasan Yaşar, Saadet Partisi yönetimini Milli Görüş davasına ihanet etmekle suçladı.
1,5 milyar insana yol göstermiş olan Milli Görüş Hareketi'ni tutup da bu kadar basit 3-5 tane iktidar menfaati karşılığında Cumhuriyet Halk Partisi'ne peşkeş çekilmesini hazmedemiyoruz ve biz bunu reddediyoruz. İstanbul Sözleşmesi her ne kadar ismen ilan etmiş oldukları aday Kemal Kılıçdaroğlu Bey 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde 24 saat geçmeden İstanbul Sözleşmesi'ni tekrar getireceğiz dedi. Bir diğer konu LBGT meselesi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ifadesiyle Türk örf ve kültürüne uygundur diyor. Biz bunların tamamına karşıyız.
Saadet Partisi içindeki muhalif gruplarda Karamollaoğlu'na karşı bildiri yayınlamaya hazırlanıyor. Bu isimler arasında eski milletvekilleri, il ve ilçe başkanları da var.
Milli Görüş'ü hiçbir zaman benimsemeyen aday Mustafa Kemal Kılıçdaroğlu'nu biz reddediyoruz ve Kemal Kılıçdaroğlu'na Milli Görüşçüler oy vermeyecektir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.